Çok yoruldum be anne. Sitemim ne yaradana ne başka birine. Sitemim kendime, kaderime anne. Çok yoruldum be anne.
Sonraki durak Profesör Doktor Taner Kışlalı Parkı.
Keşke doğurmasaydım anne, keşke.
Durak Profesör Doktor Taner Kışlalı Parkı.
Hani derler ya evladının kaderi anneye benzer diye. Ben bu kaderi sevmedim, sevmedim anne. Seni de mi benim gibi üzdüler? Seni de mi ağlattılar? Seni de mi yordular? Hep içime atıyorum, konuşsam bile anlamıyorlar. Sen hep ondan mı suskunsun anne? Hadi susma, konuş benimle. Ben seni anlarım belki de. Yok, yorma kendini. Sanırım dinleyecek gücüm yok anne. Yürek yorgun olunca tek kelime bile ağır geliyor bedene.